Fatih? Ee, geçerken uğradın sanırım. Çok incesin. Ama görüyorsun babamların başı kalabalık. İyi dileklerini ben iletirim onlara. Görüşürüz.
Biliyordum. Geri döneceğini biliyordum.
Süreyya, ben sadece ablamlara ve sana bakmaya geldim. Dönmedim. Süreyya bak.
Sen bizi terk ettin. Şimdi çocuk avutur gibi konuşma. Bu kadar kolay mıydı çekip gitmek? Bu kadar mı umurunda değilim senin?
Süreyya, bunların seninle hiçbir ilgisi yok ki.
Biliyorum. Olanların benimle hiçbir ilgisi olmadığını o kadar iyi biliyorum ki.
Süreyya.
Defol. Defol!
Ayşen iyi misin? Ayşen?
İyiyim.
Anlaşıldı. Bu pislik herif seni rahatsız etmeye devam ediyor.
Hayır Savaş. İyiyim ben.
Ayşen. Yalnız değilsin. Bunu biliyorsun değil mi?
Şimdi biz burada çok kalabalık ve mutlu bir aileyiz aslında. yirmi beş sene önce bugün, bu saatte ve burada sevgili eşime büyük bir bağlılıkla evet derken ben bile hayal edememiştim bu kadarını. <laughs> Bu yalı yirmi beş yıl boyunca günden güne artan bir sevginin ve mutluluğun şahidi oldu. yirmi beş yıl sonra da yine burada hep birlikte, belki daha da kalabalık. <laughs> Ama aynı mutlulukla burada birlikte olacağımızdan eminim ben. Şimdi izninizle kadehimi yılların eskitemediği büyük aşkım için kaldırıyorum. Ayşen'cim hiç konuşamadık. Üstelik adım gibi eminim bu harika gecede Feride'nin sağ kolu sende, değil mi?
Tebrikler.
Teşekkür ederim Ayşen'cim.
Tebrikler.
Ayşen, iyi misin?
İzninizle.
Anneciğim.
Ayşen. Ayşen.
Savaş Bey.
Ee, Ayşen'i merak ettim de.
Ayşen dinlenmek üzere odasına çekildi.
Çocuklar Allah'a ısmarladık. Teşekkür ederim. Ata Bey tekrar tebrik ediyorum. İyi geceler.
Teşekkürler, iyi geceler.
Siz eskimeyen aşıkları baş başa bırakma zamanı Üftade.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler Rezzan.
Nice mutlu senelere.
Savaş'cığım çok teşekkür ederim.
Bizimle birlikte kalmanı gerçekten çok isteriz Nevbahar.
Yarın sabah siz kahvaltıya oturmadan ben gelip masada yerimi alacağım söz. Benim geleneğimi bilirsin Ata. Rahmetlilerden beri o güzel anılar beni bu yalıda çok zorluyor.
Tamam. Seni daha fazla zorlamayacağım. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler Nevbahar.
İyi geceler Üftade.
Biz de yatalım artık. Babacığım.
İyi geceler.
İyi geceler. Güzeller güzel anneciğim.
İyi geceler.
Çok teşekkür ederim canım kızım.
Atabey'le neydi o halin? Ayşe'nin kapısında ne işin vardı?
Anne, lütfen karışma.
Bak, yeterince eğlendin, dalganı geçtin tamam. Ama artık yeter. Geçici bir hevesi çok abarttın.
İyi geceler.
Böyle arkanı dönüp gidemezsin Savaş. Sabrım tükenmek üzere. Bu Ayşen hikayesi çok fazla uzadı. Kim olduğunu bil ve kendine gel. Sen Savaş Ataman'sın. Ya Ayşen? Ayşen kim? Sen Ayşe'nin yanından bile geçemediği kadınlardan oyuncak koleksiyonu yaptın. Ayşen de elindeki son oyuncak, bir gıdım bile fazlası değil. Savaş, sen benim oğlumsun. Ben seni iyi tanıyorum. Ve bu sessizliği de iyi biliyorum. Gözlerinde Ayşen'le oynadığını görüyorum. Ve bu oyunu bitirmeni istiyorum Savaş.
Evin delikanlısıyla talihsiz beslemeni umutsuz aşk.